Sorumuzda px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden diyor bizlere kalan a, x artı 2 ile bölümünden kalan b. Bölen adam bir 0 eşliyorduk. X yerine 1 yazdığımızda kalanımızı, x yerine arkadaşlar eksi 2 yazdığımızda b'yi buluyormuşuz. Önce 1 yazalım. 1 yazdığımızda 4 artı 1 eksi 2 artı 3 eksi 2 eşittir a'yı bulacakmışız. Burası 5 geldi. 2 çıkarttık 3 arkadaşlar. 3 ekledik 6, 2 çıkarttık 4. A'mız buradan 4 geldi. Şimdi eksi 2 yazacağım. Eksi 2'nin 4. kuvveti arkadaşlar 16. 4 ile çarparsam 64. Artı eksi 2'nin küpü arkadaşlar eksi 8. Eksi 2'nin karesi 4'tür. Eksi 2 ile çarparsam eksi 8. Eksi 6. Eksi 2 eşittir. Bu da bizim için B'ymiş. Burası 64 eksi 16. Eksi 8 daha eksi 24 eşittir B. Buradan 40 eşittir B gelmiş olacak arkadaşlar. B'yi de 40 bulduk. O zaman 40 artı 4'ten cevabımız 44. Doğru cevap B seçeneğidir. Sorumuzda Px polinomunun diyor x kare eksi 3x eksi 4 ile bölümünden kalan 2x artı a ve x eksi 4 ile bölümünden kalan eksi 5'tir. Şimdi px polinomumuzu arkadaşlar biz x kare eksi 3x eksi 4'e böldüğümüzde bir tane bölüm oluşuyor arkadaşlar. Bir de kalanımız olan 2x artı a oluşuyormuş. 2x artı a. Şimdi ben x eksi 4 ile bölümünden 0 eşitlediğimizde x yerine 4 yazdığımızda cevap eksi 5 olmalı. Şimdi 4 yazdığımızda arkadaşlar burası 16 eksi 12 eksi 4 çarpı bx artı 8 artı a eşittir eksi 5 olmalı. Zaten burası komple 0. 8 artı a'mız buradan eksi 5 ise a eksi 13 gelecektir ve doğru cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzda px polinomu verilmiş arkadaşlar. P kök 2 artı 1'in değeri kaçtır denilmekte. Öncelikle x'in kuvvetleri azalmış bir şekilde ilerliyor. X'in tek kuvvetlerinde negatif olduğunu biliyorum. O zaman en büyük kuvvet 4 ise 4. dereceden bir binom açılımı olabilir. O zaman ben diyorum ki ben şuraya artı 6 ekleyip eksi 6 yani 6 çıkartırsam şuradaki ifade 1 eksi x'in arkadaşlar 4. binom açılımı olarak yapabiliriz. Bir de eksi 6'mız var. Yani px'imiz böyle bir şey. X gördüğümüz yere kök 2 artı 1 yazalım. 1 eksi kök 2 eksi 1 oluşacaktır. Bunun 4. kuvvetini alıp 6 çıkartacağız. Bakın bunlar gitti. Eksi kök 2'nin 4. kuvvetini alıp 6 çıkartacağız.
Şimdi kök 2'nin 4. kuvveti demek 2'nin karesi demektir. Bundan 6 çıkartmamız gerekiyor. 4 eksi 6'dan da cevabımız eksi 2 olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Sorumuzda ifadesinin bir polinom belirttiğine göre bu polinomun sabit terimi nedir diyor bizlere. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor hatta. Şimdi bu ifadenin polinom olabilmesi için kuvvetin doğal sayı olması gerekiyor. O zaman sinüs a'mız arkadaşlar buradan ya 1 olacak ya da sinüs a'mız buradan 0 olacak arkadaşlar. 1 olması için a'nın 90, 0 olması için a'mızın arkadaşlar ya 0 olması lazım ya da işte 180 olması gerekir. Veya 360 da olabilir. Şimdi herhangi bir tanesini kullanalım. Mesela 0 verelim arkadaşlar. A'ya 0 verdiğimizde px'imiz bizim için 2 çarpı x üzeri sinüs 0 0'dır. Artı 2x eksi 6 çarpı kosinüs 0 arkadaşlar. Burası ne olacak? 2 olacak. Artı 2x kosinüs 0 bizim için 1'dir. Buradan eksi 6 gelecek. Düzenlediğimizde arkadaşlar burası eksi 4 artı 2x olacak ve sabit terim eksi 4'tür. Devam edelim. Px'imiz arkadaşlar eğer 180 olarak alırsak 2 çarpı x üzeri 0 artı 2x eksi 6 çarpı kosinüs 180 olacak. Şimdi burası 2 artı 2x eksi 6 çarpı kosinüs 180 bizim için eksi 1 arkadaşlar. O zaman 2 artı 2x artı 6'dan düzenledik. 8 artı 2x oluştu ve sabit terim 8'dir diyebiliriz. Şıklarımızda da var. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Px ve Qx polinomlarının x eksi 3 ile bölümünden kalanlar sırasıyla verilmiş. Verilen polinomun x eksi 3 ile bölümünden kalan soruluyor. Şimdi 0 eşlediğimizde x yerine 3 yazdığımızda P3'ün arkadaşlar 1 bölü 5, Q3'ün arkadaşlar bizim için 4 olduğunu biliyoruz. Hemen bölecek adamı 0'a eşleyelim. X yerine 3 yazmamızı istiyorlar. Yazalım. 3'ün karesi 9 artı 1'den 10 çarpı P3 artı Q3 arkadaşlar. O zaman 10 çarpı P3'ümüz 1 bölü 5 artı Q3'ümüz 4. 5'e sadeleştirdiğimizde 2 artı 4'ten cevabımız 6. Doğru cevap D seçeneğidir. Sorumuzda Px ve Qx birer polinomdur. Burada derece Px'imize arkadaşlar M diyelim. Derece Qx'imize de N diyelim arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi px m'inci dereceden bir polinom. Çarpmada topluyorduk. Qx'in karesini aldıysak Q'nun derecesini 2 ile çarpacağız. 2n eşittir 13'müş arkadaşlar. Bölmede çıkartacağız, unutmayın. Px'in karesini aldıysak Px'in derecesini 2 ile çarpacağız. Çıkartıyorum. Qx'in derecesi n eşittir 6'ymış. Hemen bunu 2 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda n'ler gidecek. 5m eşittir 25. M'miz buradan 5 gelecek. M yerine burada 5 yazacak olursanız arkadaşlar n'imiz 4 olmak zorunda. N'imiz 4'müş. Şimdi bakalım. P kare diyor bizlere. Demek ki Px'in derecesini 2 ile çarpacağız. 2 çarpı 5 artı, çünkü çarpmada topluyorduk. Q kare diyor. Demek ki Q'nun da derecesini 2 ile çarpacağız. 2 çarpı 4. Buradan 10 artı 8'den 18. dereceden bir polinom elde edilecektir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere Px polinomu çarpanlarından biri buysa diyor bizlere. M ile N arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Çarpanlarından biri ise 0 eşlediğimizde ve x yerine 10 yazdığımızda cevap 0 olmalı. 10 yazarsak eksi 3'ün arkadaşlar 2m artı 1. kuvveti artı 2 çarpımda 10 yazdık 9 üzeri m artı 9 üzeri n artı 2 eşittir 0 olmalı. Tek kuvveti olduğu için arkadaşlar eksi 3 üzeri 2m artı 1 artı 2 tane. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Burası 3 üzeri 2m'dir. Artı burası da 3 üzeri 2n artı 4 eşittir 0'dır. Şimdi ben burayı 3 üzeri 2m parantezine alırsam burada eksi 3 üzeri 1 artı ne olmuş olacak arkadaşlar? Bir tane 2 kalmış olacak. Artı bir de neyimiz var tabii ki? 3 üzeri 2n artı 4'ümüz var. Eşittir 0. Burayı topladığımızda eksi gelecek arkadaşlar. Yani bir tane eksi 1. Bunu eksi 1 ile çarparsam başında eksi olacak. Karşıyı artı olarak atabilirim. Yani 3 üzeri 2m eşittir 3 üzeri 2n artı 4 diyebiliriz. Hemen şöyle yapalım. Tabanlar eşitse kuvvetler de eşittir. 2m eşittir 2n artı 4. Ne yapalım? Şöyle bir baktık. Hepsini 2'ye bölelim bir kere. M eşittir n artı 2 gelecektir. Şıklara baktığımızda A seçeneğinde bu şıkkımız var. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Sorumuzda 3. dereceden bir px polinomunun baş katsayısı 4 ve katsayılar toplamı 8'dir diyor. Bu polinomun bir çarpanı verildi arkadaşlar ve diğer çarpan soruluyor. O zaman px polinomu çarpanı olan x kare artı 3x ile bir tane birinci dereceden bir polinomu çarpacağım ve 3. dereceden bir polinom elde edeceğim. Baş katsayısı 4 ise o zaman diğer çarpanımızın birinci dereceden bir çarpanın ilk ifadesi, ilk terimi 4x olmalıdır. Çünkü 4x ile x kareyi çarptığımızda 4x küp oluşacak ve baş katsayısı 4 olacaktır. Artı bir tane sabit terime ihtiyacımız var. Şimdi katsayılar toplamında x yerine 1 yazdığımızda 1 artı 3 çarpı 4 artı b eşittir 8 olacak. Bakın 4'e böldüğümüzde 4 artı b eşittir bizim için 2 ise b'miz buradan eksi 2 gelecektir. Ben gidip burada b yerine eksi 2 yazarsam diğer çarpanı arkadaşlar 4x eksi 2 olarak bulabilirim. Doğru cevap D seçeneğidir. Sorumuzda px eksi 1 polinomunun x kare artı 4x eksi 12 ile bölümünden kalan verilmiş arkadaşlar. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan nedir diyor. O zaman 0'a eşlediğimizde x yerine 1 yazmamızı istiyor. X yerine 1 yazdığımızda bizlere p1 soruluyor arkadaşlar. Ama biz şunu biliyoruz. Şimdi P1'i bulmamız gerekiyor. O zaman bize verilen ilk polinomu şöyle ifade edebilirsiniz. Px eksi 1 polinomunu biz x kare artı 4x eksi 12 ile böldüğümüzde bir tane bölüm oluşacak. Artı yanına bir tane de kalan oluşacak. P1'e ihtiyacımız var. O zaman x gördüğümüz yere 2 yazmalıyız arkadaşlar ki P1 oluşsun. O zaman P1 eşittir 2 yazarsam 4 artı 8 eksi 12'den burası 0. Yani burası komple 0 olacak. O zaman 2 yazmıştım. 3 çarpı 2 eksi 4'ten 6 eksi 4'ten P1'imiz 2'ye eşit çıkacak ve doğru cevabımız B seçeneğidir. Sorumuz bir derece sorusu arkadaşlar. Ben derece Px'imiz bizim için M olsun. Derece Qx'imiz arkadaşlar bizim için N olsun. Şimdi derece Px diyorsa M eşittir 5 tane çarpım. Qx kare diyor. O zaman Q'nun derecesini 2 ile çarpacağım. Yani 2n artı 2 olacak. Yani buradan M eşittir 10n artı 2 diyebilirim. Geldim aşağıdakine. Px diyor arkadaşlar M çarpı, çünkü yanında çarpı varsa ne yapıyorduk? Biz toplama işlemi yapıyorduk. Bu polinom arkadaşlar 3. dereceden bir polinomdur. O zaman artı 3 demem lazım.
Eksi diyorum çünkü bölmede çıkartacağız. Bölmede çıkarttığımızda arkadaşlar ne olacak burası? Qx diyor bizlere. O zaman eksi ne diyoruz? Bize bu soruluyor. Yani m eksi n eşittir. Hatta artı 3 eşittir nedir diyor. Şimdi şöyle diyebilirim. M gördüğüm yere bu ifadeyi yazabilirim. Hadi yazalım. 10n artı 2 eksi n artı 3. Düzenledik arkadaşlar. 9n artı 5. Yani 9'un bir katı olacak. Bir de 5 fazlası olması gerekiyor. N yerine 1 yazdığımızda arkadaşlar 14 gelecek ve doğru cevabımız D seçeneği olabilir arkadaşlar. Sorumuzda Px polinomunun x artı 2 ile bölümünden bölüm Qx kalan 7'dir diyor. Yani Px arkadaşlar eşittir x artı 2 çarpı Qx arkadaşlar. Artı bir de 7 kalanı varmış. Arkadaşlar daha sonra Qx polinomunun x eksi 3 ile bölümünden nedir? Kalan 4'tür diyor. O zaman Qx polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalanı bulmak için 0 eşlerim. X yerine 3 yazarım. Q3'ü arkadaşlar 4 olarak söyleyebilirim. Tamam. Px polinomunun x kare eksi x eksi 6 ile bölümünden kalan soruluyor. O zaman Px eşittir. Ben x kare eksi x eksi 6 yani ben bunu çarpanlara ayırdığımda eksi 3 artı 2'dir. O zaman şöyle diyebilirim. Px polinomunu ben x eksi 3 çarpı x artı 2 ile böldüm. Bir tane bölüm oluştu. Bir tane de ax artı b kalan oluştu. Şimdi x yerine arkadaşlar 3 yazalım. 3 yazarsak ne olacak? Burası komple 0 olacak arkadaşlar. 3 yazdığımızda 3a artı b eşittir P3. P3'ü bulmam lazım. X yerine 3 yazdığımızda burası bizim için 5'tir. Çarpı Q3 arkadaşlar. Q3'ü 4 olarak vermişti. Artı bir de 7. Buradan 27 gelecek. Şimdi eksi 2 yazmam gerekiyor. Çünkü eksi 2 yazarsam gene burası 0 olacak. Eksi 2 yazarsam eksi 2a artı b eşittir. P eksi 2'ye ihtiyacımız var. Eksi 2 yazarsam arkadaşlar bakın burası 0 geliyor. Artı 7'den 7 gelecek. Ben gidiyorum bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum. B'ler gitti. 5a eşittir 20 ise a'mız buradan 4 gelecek. A yerine birinci denklemde 4 yazdığımızda 12 artı b eşittir 27 ise b'miz buradan 15 gelecek. A ve B'yi yerine yazacak olursak 4x artı 15 kalanımız olacak arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir.
Arkadaşlar sorumuzda x kare ile px'i çarpmışız ve bir polinom oluşmuş. Px polinomunun x ile bölümünden kalan nedir diyor bizlere. Şimdi biz px polinomunu bulmamız lazım. X kare ile bir px polinomunu çarptığımızda minimum x kareli, x küplü ifadeler oluşur. Yani x'li ve sabit terimler oluşmaz. Bunları yok etmemiz gerekiyor. Bunların katsayılarını sıfıra eşitlememiz lazım. A artı b 0 ise a'mız buradan eksi b. A artı 3 buradan 0 ise a'mız buradan eksi 3. A'mız eksi 3 ise b'miz arkadaşlar 3 gelmek zorunda. Yerine yazdığımızda x kare çarpı px eşittir. A bizim için eksi 3'tü. Eksi 3 tane x küp artı 3 tane x kare. Sağ tarafı arkadaşlar x kare parantezini alacağım. X kare çarpımında px eşittir. X kare parantezinde eksi 3x artı 3 gelecek. X kareler birbirini götürecek. Px eşittir eksi 3x artı 3 olacak. Şimdi bizlere diyor ki x ile bölümünden, yani x'i 0'a eşledim. X yerine 0 yaz diyor bizlere. X yerine 0 yazdığımızda p0 bizim için kalandır. Eksi 3 çarpı 0 artı 3'ten cevabımız 3 gelecektir ve doğru cevap E seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda px ikinci dereceden bir polinomdur diyor. Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan 4, px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan eksi 4. X eksi 1 ile de tam bölünebiliyormuş bu polinomumuz. Yani diyor ki sen x gördüğün yere eksi 1 yazarsan cevap 4 bulacaksın. X yerine 2 yazarsan cevap eksi 4 bulacaksın. X yerine 1 yazarsan cevap 0 bulacaksın. Çünkü bölen adamların hepsini ne eşliyorduk? 0 eşliyorduk. Öncelikle 1 yazıp 0 bulmaya çalışalım. Şimdi 1 yazdığımızda burası 0 olacak arkadaşlar. Burada da bizim için 0 olacak. Baktığımızda arkadaşlar burası 1 yazdığımızda 0 gelmeyecektir. 10 bölü 3 gelecek. Bir de eksi 2 gelecek, olmaz. Burası da bizim için topladığımızda 0 olacaktır. Burası da bizim için topladığımızda 0 olmayacaktır. 3 şıkka indirdik. 2 yazdığımızda cevabımız eksi 4 olmalı. Hemen şu A ve B seçeneklerinde deneyelim. A seçeneğinde 2 yazıyorum. 4 eksi 12 artı 4 artı 1. Topladığımızda arkadaşlar eksi 8 artı 1'den eksi 7 olmadı arkadaşlar. Bu gitti. B seçeneğine geldik. 2'nin karesi 4. Eksi 4 ile çarptım. Eksi 16 artı 6 artı 1. Ne oldu arkadaşlar? Burada bizim için eksi 10 artı 1'den eksi 9 oldu. Demek ki bu da bizim için olmadı. D seçeneğinde deneyebilirsiniz. Eksi 2 bölü 3 çarpı 4 eksi 4 artı 8 bölü 3. Bakın bunlar ne yapacak? Şu şekilde, hatta şuraya çarpacağız. Eksi 8 bölü 3 eksi 4 artı 8 bölü 3. Bunlar birbirini ne yapacak? Götürecek ve eksi 4 cevap olacak. Bakın sağladı arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sorumuz Px 3. dereceden bir polinom ve baş katsayısı 2'dir. P0, P-1, P2 0 veriyorsa arkadaşlar bu polinomun kökleri x eşittir 0, x eşittir eksi 1 ve x eşittir 2'dir bizim için. O zaman Px polinomumuzu yazmak istersek baş katsayısı 2'dir diyor. 2 çarpımında x eksi 0 çarpı x eksi eksi 1 çarpı x eksi 2 arkadaşlar. O zaman düzenleyelim. Px polinomumuz bizim için 2 çarpımında x çarpımında x artı 1 çarpı x eksi 2. Bizlere P1 soruldu. X yerine 1 yazdığımızda 2 çarpı 1 çarpı 2 çarpı eksi 1'den düzenledik arkadaşlar. Eksi 4 geldi. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda M 2 basamaklı pozitif tam sayıdır diyor. Px'imizi x üzeri m artı 6 olarak vermiş. P ikinci dereceden kök x ifadesi polinomdur. P üçüncü dereceden kök x ifadesi yine bir polinomdur. Ama P 5. dereceden kök x yazıldığında polinom değildir. Yani demek istiyor ki arkadaşlar ben x gördüğüm yere ikinci ve üçüncü dereceden köklü ifadeleri yazdığımızda kökler ortadan kalkar. O zaman kuvvetler 2 ve 3'ün katı olan 6'nın bir katı olmalıdır arkadaşlar m'miz. 6'nın katı olurken de arkadaşlar m'miz 5'in bir katı değildir arkadaşlar. Evet, eğer 5'in bir katı olsaydı da bu ifade de bir polinom olurdu. O zaman 6'nın katlarını düşünecek olursam 6, işte 12, 18, 24, 30, 36, 42, 2 basamaklı diyor arkadaşlar. Onu sonradan dikkat edeceğiz. 48, işte 54, 60, 66, 72, 78, 84, 90 ve 96. Şimdi ben kısa olduğu için hepsini yazdım. Uzun olsaydı yazmayacaktık. İki basamaklı dediği için 6'yı alamıyoruz. 5'in katı olmaması gerekiyor. 5'in katlarını arkadaşlar şöyle silmeye çalışıyorum. Bunlar da gitti. Kalan ifadelere bakalım kaç tane. Burada 3 tane. 5, 7, 9, 10, 11, 12 tane M değer alabilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.